Tim Hortons'ımızı geçtik.
Var. Kino, Metro, Shoppers, Canadian Tire, Canadian Tire, Freshco,
Metro. LCBO. Canadian Tire, Fresh Co.
LCBO, Pizza Pizza.
Pizza Pizza.
Arkadaşım her şey var ya.
Daha da gelmedik, asıl bunlar bize uzak olanlar. Yakınımızda bir mall daha var.
O kadar uzakta değil sonuçta.
Nispeten.
Bayağı yürünecek mesafede yani.
Tabii.
Fakat yürümem arkadaşım diyorsan
Akşamüstü. Biz şu an neredeyiz Mustafa'cığım? Söyle bakalım.
biz şu an yeni tuttuğumuz eve doğru gidiyoruz.
Ama adres olarak neredeyiz?
Adres olarak Fennel üzerinde kaç numara oluyor buralarda?
Doğuya ilerliyoruz.
1066 Fennel'ın önünden geçtik. Sherwood Center denen yerde. Buralarda böyle terzici, tırnakçı yapıcı, ayakkabı tamircisi, Nike'ın şeycisi, fış fış fış, mirror'cı var.
İşte burada 500 terzici. Florist mi istersin? Gift store. Efendim terzi, Shell, First Choice, kuaför.
Bakınız Shell'imiz var. Şu Max denen var ya bak şu Max'i çeksene Max.
Max çektim.
Bakkal bu.
Grocery store.
24 saat açık bakkal. Rexall var şurada. Bunların hepsinin önemini ileride anlayacaksınız gençler.
Rexall. Pizzacılar.
Ondan sonra
Yok efendim TD Bank. BMO.
convenience store'lar yani.
Convenience.